Merhaba arkadaşlar. Işığın çift yarıkta girişimi, tek yarıkta kırınımı ve Doppler kayması ile ilgili konumuzu anlatmıştık. Şimdi soru çözümüyle konumuzu biraz daha pekiştirelim. Birinci sorumuzla başlayalım. Işığın tek yarıkta yapılan kırınım deneyinde gelen ışığın dalga boyu aynı kalmak şartıyla hangileri tek başına yapılırsa perde üzerinde oluşan saçak sayısı artar diye bir soru var. Saçak sayısını N ile simgelersek bu saçak sayısı D yani yarıklar arası mesafe ile doğru orantılı, lambda ile yani ışığın dalga boyu ile ters orantılıydı. Ee, saçak sayısını arttırmak için birinci maddeye bakalım. E, yarık düzlemi ile ekran arası uzaklığı arttırmak. Yarık düzlemi ile ekran arası uzaklık L, büyük L harfiyle simgeleniyordu. Bu e, saçak sayısının bu L harfiyle bir ilişkisi bulunmuyor. O yüzden birinci maddeyi almıyoruz. İkinci madde yarık genişliğini arttırmak. Yarık genişliği yarıklar arası mesafe D çift yarıkta, tek yarıkta ise yarık genişliği omega'ydı. Yarık genişliği omega ile saçak sayısı doğru orantılıydı. O zaman yarık genişliğini artar, arttırırsak saçak sayısı artar. İkinci maddeyi alırız. Üçüncü madde ışık kaynağını yarık düzlemine yaklaştırmak. Işık kaynağını yarık düzlemine yaklaştırmak aydınlık saçakların parlaklığını arttırır sadece. Ne saçak genişliğini ne de saçak sayısını etkilemez. O yüzden bu sorumuzun cevabı yalnız iki Bursa olur arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Doppler olayı ile ilgili hangileri doğrudur? bir. Kaynağın veya gözlemcinin hareketli olmasıyla gözlemlenebilir. Kaynak veya gözlemci veya her ikisinin hareketiyle ses frekansında kaymalar meydana geliyordu. Bu olaya Doppler kayması diyorduk. Birinci maddeye alırız. İkinci madde, trafik radarlarından araçların hızının tespitinde Doppler olayından yararlanılır. Konu anlatımında bundan bahsetmiştik. E, araca gönderilen dalganın frekansı ile araçtan yansıyan dalganın frekansı arasındaki farktan yararlanılıyordu. Üçüncü madde, tıpta görüntüleme tekniklerinde ultrason cihazında Doppler olayından yararlanılır. Bunu da konu anlatımında belirtmiştik. Doppler olayı burada da ultrason cihazında da yararlanılan bir teknikti. O yüzden sorumuzun cevabı bir, iki, üç Edirne olur arkadaşlar.
Diğer sorumuz, ışığın çift yarıkla yapılan girişim deneyinde oluşan merkezi aydınlık saçağın genişliğini arttırmak için. Çift yarıkla yapılan girişim deneyinde merkezi aydınlık saçak ve diğer aydınlık saçakların genişliği birbirine eşitti. Bu saçak genişliğini delta x ile simgelemiştik. Bu L dediğimiz ekranla yarık arası mesafe ile doğru orantılıydı. Kullanılan ışığın dalga boyu lambda ile doğru orantılıydı. Yarıklar arası mesafe D ile ters orantılıydı. Şimdi bu delta x'i arttırmak için birinci maddeye bakalım. Yarıklar düzlemi ile ekran arasına kırılma indisi havanınkinden daha büyük olan bir madde koymak. Şimdi e, yarık düzlemi ile ekran arasına kırılma indisi havanınkinden daha büyük bir madde koyarsak, yani kırılma indisini arttırırsak, ışığın o ortamdaki dalga boyu küçülür. Dalga boyu küçülür. Aynı zamanda ışığın ortamdaki hızı da küçülür. Dalga boyu küçülünce delta x küçülecek arkadaşlar. O yüzden birinci maddeyi almayız. İkinci madde, ekranı yarıklar düzleminden uzaklaştırmak. Ekranı yarıklar düzleminden uzaklaştırmak L'yi arttırmak anlamına geliyor. Bu L artarsa delta x artacağından ikinci madde doğru olur. Üçüncü maddeye bakalım. Kullanılan ışığın dalga boyunu arttırmak. Lambdanın artması delta x saçak genişliğini arttıracaktır. O yüzden üçüncü madde de doğrudur. Bu sorumuzun cevabı iki ve üç Denizli'dir arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Yukarıdaki ifadelerden hangileri ışığın dalga özelliği gösterdiğinin bir kanıtıdır? Birinci madde, çift yarıkta yapılan girişim deneyinde ekran üzerinde aydınlık ve karanlık saçakların oluşması. Bu ışığın dalga modeli, dalga doğası gereği olan bir şeydi. iki. Tek yarıkta yapılan kırınım deneyinde ekran üzerinde aydınlık ve karanlık saçakların oluşması. Bu da birinci maddeye benzer bir şekilde dalga modeliyle ilişkiliydi. Zaten aydınlık ve karanlık saçakların oluşması dalga tepelerinin üst üste binmesi veya bir dalga tepesiyle bir dalga çukurunun üst üste binmesi gibi bir özelliği getiriyordu. Bu da su dalgalarının gösterdiği özellikti. O yüzden ışığın dalga modeline uyuyordu bu ikisi. Üçüncü madde, çift yarıkta yapılan girişim deneyinde oluşan merkezi aydınlık saçağın tek yarıkta yapılan kırınım deneyinde oluşan merkezi aydınlık saçaktan daha küçük olması. Şimdi bu dalga modeliyle ilişkili değil. Bir deneyin çift yarık, diğer deneyin tek yarık olmasıyla ilişkili. Tek yarıkta ışık dalgası bir kırınıma uğrayarak merkezde daha büyük, yani diğer, diğer aydınlık saçaklara göre daha büyük bir, daha geniş bir aydınlık saçak oluşmasına sebep oluyordu. O yüzden bu dalga modeliyle ilişkili değildir. bir ve ikidir. Sorumuzun cevabı Denizli'dir arkadaşlar.
Diğer sorumuz çift yarıkta merkezi aydınlık saçakla ilişkili bir soru. Soruyu okuyalım. Tek renkli ışık kullanılarak yapılan çift yarıkta girişim deneyinde kırmızı ışık kullanılarak elde edilen merkezi aydınlık saçak için. bir. Yeşil ışık kullanılırsa genişliği artar. Şimdi kırmızı ışık dalga boyu en yüksek ışıktı görünür ışık içerisinde. Dolayısıyla dalga boyu büyük olduğu için kırmızı ışıkla yapılan kırınım veya girişim deneylerinde aydınlık saçak genişlikleri büyük oluyordu. O yüzden yeşil ışık kullanılırsa saçak genişliği azalır. Bu artar dediği için birinci madde yanlış. İkinci madde perde yarık düzlemine yaklaştırılırsa, yani L'nin azalması demek bu da. L azalırsa saçak genişliği azalır. İkinci madde doğrudur. üç. Mor ışık kullanılırsa, mor ışık dalga boyu küçük ışıktır. Dalga boyu küçüldükçe saçak genişliği de azalacaktır. O yüzden üçüncü madde de doğrudur. Bu sorumuzun cevabı iki ve üç Edirne'dir arkadaşlar. Sıradaki sorumuz Doppler kayması ile ilişkili. Yol kenarında durarak keman çalan müzisyene Eren iki V, Eylül V, Gizem V büyüklüğünde hızla müzisyenden uzaklaşmaktadır. Eren iki V ile yaklaşıyor, Eylül V ile yaklaşıyor, Gizem V ile uzaklaşıyor. Kemandan çıkan sesin frekansını Eren, Eylül ve Gizem sırasıyla F bir, F iki ve F üç olarak işittiğine göre F bir, F iki ve F üç arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diye soruluyor. Şimdi Eren müzisyene en hızlı yaklaşan kişi. Müzisyene yaklaşırken duyduğumuz sesin dalga boyları küçülür. Dalga boyu küçülünce frekans büyür arkadaşlar. Neden? Çünkü dalganın hızı sabittir ortam değişmediğinden. Ortam sabitse dalga hızı sabittir. Dalga hızının sabit olabilmesi için lambdanın küçüldüğü yerde frekansın büyümesi gerekiyor. Bu nedenle Eren müzisyene yaklaşırken dalga tepeleri birbirine yaklaşır, dalga boyu küçülür ve frekansı büyür. Eylül'le kıyaslarsak, Eylül de yaklaşıyor çünkü müzisyene. Eylül'ün de dalga boyları küçülecek ve frekansı büyüyecek ama Eren daha hızlı yaklaştığı için dalga boyu daha hızlı küçülecek ve frekansı daha hızlı büyüyecek. Frekansın büyümesi demek sesin incelmesi demek aynı zamanda. Bu nedenle Eren, Eren'in işittiği sesin frekansı F bir daha büyüktür F ikiden. Gizem zaten müzisyenden uzaklaştığı için dalga boyu büyüyecek. Dalga boyu büyüyünce frekansı küçülecek ve duyduğu ses gittikçe kalınlaşacak. O yüzden sorumuzun cevabı F bir büyüktür, F iki büyüktür, F üç olacak. Adana olacak.
Sıradaki sorumuza geçelim. Hava ortamında yapılan ışığın tek yarıkta kırınımı deneyinde. Merkezi aydınlık saçağın yeri değiştirilmeden saçak genişliğini azaltmak için. Saçak genişliği tek yarıkta kırınım deneyinde şöyle ifade ediliyor. Daha önceki ifade ettiğimize benzer şekilde L yarıkla ekran arası uzaklıkla doğru orantılı, dalga boyuyla doğru orantılı, yarık genişliğiyle ters orantılıydı. Şimdi burada ortamın kırıcılık indisini arttırmak ışığın ortamdaki hızını azaltır ve dalga boyunu azaltır. Dalga boyu azalınca saçak genişliği azalır. Soruda saçak genişliğinin azalmasını istiyordu. O yüzden birinci maddeyi alırız. İkinci madde yarık genişliğini azaltmak. Omega azalırsa saçak genişliği artar, ters orantılı olduğu için bunu alamayız. Üçüncü madde ekran ile yarık düzlemi arasındaki uzaklığı arttırmak. L'yi arttırırsak saçak genişliği artar. Bunu da alamayız. Çünkü soru saçak genişliğini azaltmamızı istiyordu. O zaman sorumuzun cevabı Adana yalnız bir olur arkadaşlar. Sıradaki sorumuzda çift yarıkta yapılan girişim deseninde ışık kaynağı yarıklar düzlemine yaklaştırılırsa hangileri doğru olur diye soruluyor. Oluşan aydınlık ve karanlık saçak sayısı artar. Işık kaynağının yarık düzlemine yaklaşması saçak sayısını da saçak genişliğini de etkilemez. Sadece aydınlık saçak parlaklığını arttırır veya azaltır. O yüzden biri almayız. İkinci madde merkezi aydınlık saçak genişliği artar. Bu da olmaz demiştik. Üçüncü madde merkezi aydınlık saçak parlaklığı artar. Işık kaynağı yaklaşınca ekrana doğru merkezi aydınlık saçak parlaklığı artar. O yüzden sorumuzun cevabı yalnız üç Ceyhan olur arkadaşlar. Sıradaki sorumuzda şekildeki K ışık kaynağından çıkan ışınlar S bir, S iki yarıklarından geçerek ekran üzerinde karanlık ve aydınlık saçak oluşturur. Buna göre bu olayda ışığın hangi davranışları etkili olur? Şimdi çift yarıkta girişim diyoruz. Tek yarıkta kırınım diyoruz. Tabi çift yarıkta girişim yaparken de ışık kaynağından çıkan ışınlar bakıldığı zaman iki farklı yarıktan geçiyor. Bu yarıklardan geçerken tabi aynı su dalgasının bir engelden geçerken kırındığı gibi, yani büküldüğü gibi bükülerek yollarına devam ediyorlar. Yollarına devam ederken bir kaynaktan çıkan ışık dalgasıyla diğer kaynaktan çıkan ışık dalgaları bazı noktalarda üst üste binerek aydınlık saçakları, bazı noktalarda birinin dalga tepesiyle birinin dalga çukuru üst üste binerek karanlık saçakları oluşturuyorlar. Dolayısıyla çift yarıkta girişimde de isminden yanılmayalım. Sadece girişim değil, hem kırınım hem girişim etkilidir. Bu nedenle sorumuzun cevabı A şıkkıdır arkadaşlar.
Sıradaki sorumuzla devam edelim. Şekildeki deneyde işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa ekrandaki saçaklar ok yönünde kayar? Birinci madde, ışık kaynağını K noktasından L noktasına getirmek. Şimdi ışık kaynağını K noktasından L noktasına getirdiğimiz zaman ışık kaynağı ekrandan uzaklaşmış olur ve bu sadece aydınlık saçak parlaklığını azaltır. Ne saçak sayısını, ne saçak genişliğini, ne de saçağın yerini etkilemez. iki. S iki yarığı önüne ince cam koymak. Şimdi S iki yarığı önüne ince cam koyarsak bu S iki yarığından gelen dalga ışık dalgası gecikecek. Bir faz farkı oluşacak. Biliyoruz ki biz her zaman girişim deseni geciken kaynak tarafına kayar. Burada S iki kaynağı gecikeceğinden girişim deseni S iki kaynağına doğru, yani aşağıya doğru kayacağından ikinci maddeye doğru olarak alırız. Üçüncü madde S bir yarığını kapatmak. Şimdi S bir yarığını kapattığımız zaman S, e, ışık sadece S iki yarığından geçecek. Nasıl? Tek yarıkta bir girişim deseni e, kırınım gibi olacak. Tek yarıkta kırınım gibi olacak. Şöyle. Buradan geçtiği zaman ışık burada bir tek yarıkta kırınım olup şuraya doğru gittiğinden bu tarafta bir merkezi aydınlık saçak oluşturacağından merkezi aydınlık saçak aşağı doğru kaymış olur. Bu nedenle üçüncü maddemizde doğru olur. Sorumuzun cevabı iki ve üç Edirne olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ışığın çift yarıkta girişimi, tek yarıkta kırınımı ve Doppler kayması ile ilgili on soruyu beraber çözdük. Umarım konu daha iyi anlaşılmıştır. Kendinize iyi bakın, iyi günler diliyorum.